Merhaba arkadaşlar. Tarih Defterim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Atatürk'ün ekonomi politikasından bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen. Birinci bölümde ekonomi terimini açıklayacak olursak, bir ülkenin yaşayabilmek için üretme ve bunları bölüşme biçimleri, bu eylemlerden doğan ilişkilerin tümü diyebiliriz. Bu tanıma bakarak da ekonominin önemini anlayabiliriz arkadaşlar. Fakat Atatürk bu terimi bir de şöyle açıklamıştır. Ekonomi her şeydir demiş Ulu Önder. Milletlerin, devletlerin yükseliş ve çöküş nedenleri iyice araştırılacak olursa bunun en başta ekonomi nedenlerine dayandığı görülür. Asrımız yani yirminci yüzyıl ekonomi asrıdır. Bu çağda ekonomiye gereken önemi mutlaka vermeliyiz arkadaşlar. Kalkınmamızın, ilerlememizin temel şartı budur. İktisadi hayatı canlandırmaktır. Bakın, iç beka sorunu dış güçler bahsi geçmiyor. Bir sorunun direkt olarak kaynağını bulmak bu kadar kolaydır demek istemiş Atatürk. Gelin Atatürk'ün ekonomi politikası nasılmış, devletin kaynağını harcarken ilk neye harcarmış, para politikası, yabancı tüccara karşı tutumu neymiş, Cumhuriyet'in ilk beş yılında dolar kaç liraymış ve Atatürk dönemi enflasyon oranları neymiş birlikte öğrenelim. Atatürk'ün kurduğu ve başına geçtiği Türkiye, bin dokuz yüz yirmi üç yılında nüfusu on üç milyon bir olan bir ülkeydi. Genç nüfus uzun süren savaş yıllarında ve bilhassa Çanakkale'de kaybedilmişti. Bir de bu yeni kurulan Cumhuriyet'in üstünde Osmanlı'nın borçlarının ödeme yükümlülüğü vardı. Sanayi yok denecek kadar azdı. Tarım ilkeldi. Nüfusun yüzde doksanı köylerde yaşıyordu. Ama her şeye rağmen Kurtuluş Savaşı kazanılmıştı. Cephede başarılar elde edilmişti. Dış güçlerin ortaklığı karşısında çözümlü, çözümler bulunarak Dış güçlerin ortaklığı karşısında çözümler bulunarak bağımsızlık yine de kazanılmıştı. Atatürk bu yeni dönemde Türkiye'nin artık cihangir bir devlet olmaya heves etmeyeceğini, yani yeni toprak fethedilmeyeceğini, elindeki toprağın işleneceğini söyler ve iktisadi bir devlet olmaya çalışacağını şu sözlerle açıklar. Ordumuzun kazandığı zaferler ne kadar büyük olursa olsun bunlar iktisadi zaferlerle tamamlanmadıkça eksik kalır. Peki neydi bu iktisadi zaferin planı? Nasıl bu savaşta da galip çıkacaktık? İşte yeni devletin milli ekonomi politikasının temel ilkelerini Atatürk şöyle özetliyordu. Her şeyden önce tarıma ve çiftçiye önem verilecektir. Çünkü ülkemiz halkının büyük bölümü tarımla uğraşan köylülerdir. Ve köylü bu yeni dönemde efendimiz olacaktır. Bunun için köylüyü bir cendere gibi sıkan aşar vergisi kaldırılacaktır. Modern tarım metodları uygulanacak, köylüye gerekli olan destek kredisi Ziraat Bankası aracılığıyla sağlanacaktır. El sanatları ve yerli sanayiye teşvik edilecektir. Bunun için bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Sanayi Teşvik Kanunu çıkarılmıştır.
Tarımda makinalaşmanın yararları üzerinde duyurulmuştur. Görülüyor ki Atatürk'ün tarım ülkesi olduğumuzu bildiği için köylüye verilecek desteği arttırmıştır. Osmanlı'dan bin dokuz yüz yirmi beş senesine kadar gelen çiftçiden alınan aşar vergisi, yani tarım ürününde onda birinin devlete verilmesi kaldırılmıştır ve maddi destekler sağlayarak üreticisini rahatlatmıştır. Ayrıca demir yolları da dahil tüm elektrik, tramvay, hava gazı, kömür vesaire işletmeleri yabancıların elinden alınmıştır. Yabancı tüccarlar yerine kendi tüccarlarımıza sahip çıkmamız gerektiğini söyleyen Mustafa Kemal, ticaret konusunda da memleketi zengin yapacak olanın ithalattan ziyade ihracat olduğunu özenle belirttikten sonra ihracatın bizden olan tüccarların elinde olması gerektiğini söyler. Gelin Atatürk'ün ekonomi politikası nasılmış? Devletin kaynağını harcarken ilk neye harcarmış? Para politikası, yabancı tüccara karşı tutumu neymiş? Cumhuriyet'in ilk beş yılında dolar kaç liraymış ve Atatürk dönemi enflasyon oranları neymiş birlikte öğrenelim. Atatürk'ün kurduğu ve başına geçtiği Türkiye bin dokuz yüz yirmi üç yılında nüfusu on üç milyon olan bir ülkeydi. Genç nüfus uzun süren savaş yıllarında ve bilhassa Çanakkale'de kaybedilmişti. Bir de bu yeni kurulan cumhuriyetin üstünde Osmanlı'nın borçlarının ödeme yükümlülüğü vardı. Sanayi yok denecek kadar azdı. Tarım ilkeldi. Nüfusun yüzde doksanı köylerde yaşıyordu. Ama her şeye rağmen Kurtuluş Savaşı kazanılmış, cephede başarılar elde edilmişti. Dış güçlerin ortaklığı karşısında çözümler bulunarak bağımsızlık yine de kazanılmıştı. Atatürk bu yeni dönemde Türkiye'ye artık cihangir bir devlet olmaya heves etmeyeceğini, yani yeni toprak fethedilmeyeceğini, elindeki toprağın işleneceğini söyler ve iktisadi bir devlet olmaya çalışacağını şu sözlerle açıklar. Ordumuzun kazandığı zaferler ne kadar büyük olursa olsun bunları iktisadi zaferle tamamlanmadıkça eksik kalırlar. Her şey güzel, hazinede para var. Peki bunu nasıl harcamalıyız? Gelin bakın Mustafa Kemal buna nasıl bir çözüm bulmuş, onu da öğrenelim. Hazinedeki kaynağı harcarken hangi hususları göz önünde bulundurduğunu, yani hazinedeki parayı sırasıyla nerelere harcadığını bilmekte Atatürk'ün ekonomi politikasını anlamamıza yardımcı olacaktır. Vatandaş için Medeni Bilgiler kitabında Atatürk'ün el yazmasıyla yer alan devletin temel işlevleri öncelikli olarak sıralanmıştır. Atatürk'e göre devletin harcama politikasını oluşturan öncelikli sırasıyla şu şekildedir. bir. Ülkede asayiş ve huzurun sağlanması. iki. Ulusal savunma ve dışişleri. üç. Ulaştırma. dört. Milli eğitim. beş. Sağlık hizmetleri. altı. Sosyal güvenlik. yedi. Ziraat, ticaret ve iktisadi işler. Yani devletin parasını ilk olarak halkın güvenliği ve huzurun sağlanması için harcamak olduğunu savunmaktadır. Peki Mustafa Kemal para politikasını nasıl yürütüyordu?
Atatürk'ün para politikasında asıl amaç enflasyonun önlenmesidir. Enflasyonun önlenebilmesi için de devlet harcamaları ile kaynaklar arasında dengenin korunması önemlidir. Yani harcadığınla cebindekinin dengesini kurmak, ayağını yorganına göre uzatmak onun için önemliydi. Atatürk Merkez Bankası'nın para basmasını enflasyonun en önemli nedeni olarak göstermiştir. İşte bu yüzden para basmakla ekonomi kurtarılamayacaktır. Enflasyon demişken Atatürk dönemi bin dokuz yüz yirmi dörtten ölümüne kadar enflasyon oranları şöyledir. bin dokuz yüz yirmi dört yüzde on, bin dokuz yüz yirmi beş yüzde on iki nokta dört, bin dokuz yüz yirmi altı yüzde eksi sekiz buçuk, bin dokuz yüz yirmi yedi yüzde iki virgül iki, bin dokuz yüz yirmi sekiz yüzde eksi sıfır virgül bir, bin dokuz yüz otuz yüzde eksi yirmi beş virgül dört, bin dokuz yüz otuz bir yüzde on dokuz, bin dokuz yüz otuz iki yüzde eksi beş virgül yedi, bin dokuz yüz otuz üç yüzde eksi on beş virgül dokuz, bin dokuz yüz otuz dört yüzde sıfır virgül beş, bin dokuz yüz otuz beş yüzde on bir virgül bir, bin dokuz yüz otuz altı yüzde beş, bin dokuz yüz otuz yedi yüzde beş, bin dokuz yüz otuz sekiz yüzde eksi dört virgül iki. Enflasyon oranlarına baktığımıza göre peki dolar nasıldı? bir T L kaç dolar ederdi? Gelin ona da bakalım. Cumhuriyet'in ilk beş yılında da dolar kuru şöyledir. bin dokuz yüz yirmi üç bir T L eşittir bir virgül altmış sekiz dolar. bin dokuz yüz yirmi dörtte bir nokta seksen sekiz, bin dokuz yüz yirmi beşte bir nokta seksen sekiz, bin dokuz yüz yirmi altıda bir nokta seksen üç, bin dokuz yüz yirmi yedide bir nokta doksan bir. Evet, bu kurdan anladığımız kadarıyla onların doları varsa bizim de Türk liramız varmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ederiz.